Ey Zühre misal, sen gidiyorsun fakat çiçek olarak git. İşte gittin, terakki ede ede ta bir mertebe-i külliye geldin. Güya bütün çiçeklerin hükmüne geçtin. Halbuki zühre kesif bir aynedir. Onda ziyadaki yedi renk inhilal ve inkisar eder. Şemsin aksini gizler. Sen sevdiğin güneşin yüzünü görmekte muvaffak olamazsın. Çünkü kayıtlı olan renkler, hususiyetler dağıtıyor, perde çekiyor, gösteremiyor. Sen şu halde suretlerin, berzahların ortaya girmesiyle neşet eden firaklardan kurtulamazsın. Lakin bir şart ile kurtulabilirsin ki sen kendi nefsinin muhabbetine dalmış olan başını kaldırasın ve nefsin mehasini ile telezzüz ve iftihar eden nazarını çekesin. Gökyüzündeki güneşin yüzüne atasın. Hem baş aşağı celb-i rızk için toprağa bakan yüzünü yukarıdaki şemse çeviresin. Çünkü sen onun aynesisin. Vazifen aynedarlıktır. Bilsen, bilmesen hazine-i rahmet kapısı olan toprak tarafından senin rızkın gelecektir. Evet, nasıl bir çiçek güneşin küçücük bir aynesidir. Şu koca güneş dahi gök denizinde şems ezeliğinin nur isminden tecelli eden bir lemanın katre misal bir aynesidir. Ey kalbi insani, sen nasıl bir güneşin aynesi olduğunu bundan bil. Bu şartı yaptıktan sonra kemalini bulursun. Fakat güneşi nefsül emirde nasıl ise öyle göremezsin. O hakikati çıplak anlamazsın. Belki senin sıfatlarının renkleri ona bir renk verir ve kesafetli dürbünün bir suret takar ve kayıtlı kabiliyetin bir kayıt altına alır. Şimdi sen dahi ey katre içine giren hakim filosof, senin katre-i fikrin dürbünüyle, felsefenin merdiveniyle ta kamere kadar terakki ettin. Kamere girdin. Bak, kamer kendi zatında kesafetli, zulümatlıdır. Ne ziyası var, ne hayatı. Senin sayin beyhude ilmin faydasız gitti. Sen yesin zulümatından ve kimsesizliğin vahşetinden ve ervah habisenin izacatından ve o vahşetin dehşetinden şu şartlar ile kurtulabilirsin ki, tabiat gecesini terk edip hakikat güneşine teveccüh etsen ve yakinen inansan ki şu gece nurları gündüz güneşinin ışıklarının gölgeleridir. Bu şartı yaptıktan sonra sen kemalini bulursun. Fakir ve karanlıklı kamer yerine haşmetli güneşi bulursun. Fakat sen dahi öteki arkadaşın gibi güneşi safi göremezsin. Belki senin aklın ve felsefen ünsiyet ve ülfet ettikleri perdeler arkasında ve ilim ve hikmetin neshettiği hicapların halfinde ve kabiliyetin verdiği bir renk içinde görebilirsin.
İşte reşha misal üçüncü arkadaşınız ki hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hararetiyle çabuk tabahhur eder, enaniyetine bırakır, buhara biner, havaya çıkar. İçindeki madde-i kesife nar aşk ile ateş alır, ziya ile nura döner. O ziyanın cilvelerinden gelen bir şuaya yapışır, yanaşır. Ey reşha misal, madem doğrudan doğruya güneşe aynedarlık ediyorsun, sen hangi mertebede bulunsan bulun, aynı şemse karşı aynel yakin bir tarzda safi bakılacak bir delik, bir pencere bulursun. Hem o şemsin asarı acibesini ona vermekte müşkülat çekmeyeceksin. Ona layık haşmetli evsafını tereddütsüz verebilirsin. Saltanat-ı zatiyesinin dehşetli asarını ona vermekte hiçbir şey senin elinden tutup ondan vazgeçiremez. Seni ne berzahların dağları, ne kabiliyetlerin kaydı, ne aynelerin küçüklüğü seni şaşırtmaz, hilaf hakikate sevk etmez. Çünkü sen safi, halis, doğrudan doğruya ona baktığın için anlamışsın ki mazharlarda görünen ve aynelerde müşahede olunan güneş değil, belki bir nevi cilveleridir, bir çeşit renkli akisleridir. Çendan o akisler onun ünvanlarıdır. Fakat bütün asar-ı haşmetini gösteremiyorlar. İşte şu hakikatle karışık temsilde böyle başka başka üç tarik ile kemale gidilir ve o kemalatın mezayasında ve mertebe-i şuhudun tafsilatında başka başkadırlar. Fakat neticede ve hakka izan ve hakikati tasdikle ittifak ederler. İşte nasıl bir gece adamı ki hiç güneşi görmemiş, yalnız kamer aynesinde bir gölgesini görüyor. Güneşe mahsus haşmetli ziyayı, dehşetli cazibeyi aklına sığıştıramıyor. Belki görenlere teslim olup taklit ediyor. Öyle de Veraset-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen Haşr-ı Azam'ı ve Kıyamet-i Kübra'yı taklidi olarak kabul eder. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikat haşir ve kıyamet İsm-i Azam'ın ve bazı esmanın derece-i azamının mazharıdır. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse haşir ve kıyameti gece ve gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür. İtminanı kalp ile kabul eder. İşte şu sırdandır ki haşir ve kıyameti en azam mertebede, en ekmel tafsilatla Kur'an zikrediyor ve İsm-i Azam'ın mazharı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ders veriyor.
Ve eski peygamberler ise hikmet-i irşadın iktizasıyla bir derece basit ve iptidai bir halde olan ümmetlerine haşri en azam bir derecede en geniş bir tafsilatla ders vermemişler. Hem şu sırdandır ki Bir kısım ehli velayet bazı erkân-ı imaniyeyi mertebe-i uzmasında görmemişler veya gösterememişler. Hem şu sırdandır ki marifetullah'ta derecat-ı arifin çok tefavüt ediyor. Daha bunlar gibi çok esrar şu hakikatten inkişaf eder. Şimdi şu temsil hem bir derece hakikati ihsas ettiğinden, hem hakikat çok geniş ve çok derin olduğundan biz dahi temsille iktifa ediyoruz. Haddimizin ve takatımızın fevkinde olan esrara girişmeyeceğiz.